Aa, ne işin var senin burada?
Affedersiniz efendim. Hiç efendim. Hava soğuk, çok üşüdüm.
Üşümüş, iğrenç. Şunun haline bak. Git buradan hadi.
Şimdi gidemem efendim.
Aa, şuna bak, bir de cevap veriyor.
Affedersiniz efendim ama ben size ne yaptım?
Bakar mısınız? Görevli yok mu burada?
Kızı kaybedersek baba bizi öldürür. Arayın bulun şunu.
Ben bir şey çalmadım efendim.
Bu tür çocuklar hırsızdır. İnanmayın ona. Çalmıştır. Neredeyse çantamı kapacaktı.
Ben hırsız değilim efendim.
Sus, bir de cevap veriyor. Şimdi patlatırım ha.
Bir dakika hanımefendi.
Doğru söylüyor. Kızın üzerinde bir şey yok.
Bunları dükkanınıza sokmayın. Burası gıda satılan bir yer. Etrafa mikrop saçıyor.
Tamam efendim, haklısınız. Hadi bakalım sen de arka kapıdan dışarı.
Durun müdür bey. Kız soğuktan donmuş. Biraz otursun sonra gider.
Pekala.
Üzülme küçük. Bu insanlar biraz problemlidir. Para onları insanlıktan çıkarır. Gözyaşlarına yazık. Hadi al şunları afiyetle ye. Isın sonra gidersin.
Çok iyisiniz efendim. Telefon edebilir miyim?
Telefonla dışarısı aranmıyor. Dışarıdan gelen telefonlar için bu. Sakın etrafı karıştırma.
Alo?
Ne yapıyorsun sen?
Alo? Alo, kimsiniz?
Özür dilerim.
Özür dilermiş. Seni buraya almak hataydı zaten. Hadi gidiyorsun. Yürü bakalım.
Ama haber vermem gerekiyordu. Çok önemli.
Kızım sen kimi arayacaksın? Telefon oyuncak mı?
Avukat amcaya haber vermeliyim efendim. Beni bırakmıyorlar.
Ne avukatı? Kim seni bırakmıyor?
Dilenciler, serseriler.
Doğru mu söylüyorsun sen?
Evet efendim.
Gel kızım polisi arayalım. Annene babana teslim etsinler seni.
Babama mı teslim ederler beni?
Evet kızım. Baban yok mu senin?
Var. Ama ben avukat amcaya gitmek istiyorum. Ona götürmezler mi beni?
Hayır kızım. Önce babana götürürler.
Ben babama gitmem. O öldürecek beni.
Deli misin kızım sen?
Amca bir telefon edebilir miyim?
Ya çık dışarıya. Çık çık çık, hadi çık.
Şurası dedin, yarım saattir yürüyoruz kardeşim.
Haklısın Halil.
Ya geldik geldik, iki sokak ötede ya.
Kim bu elbise satan arkadaşın? Ben tanıyor muyum? Bak bana uymuyorsa beni hiç götürme arkadaş.
Haklısın.
Ya sanki kendi işimiz için gidiyoruz ya. Unuttun mu? Sana elbise almaya gidiyoruz.
Sen de haklısın Musa.
Bana bak. 40 yılda bir işimiz düştü, söylenmem Musa.
Hadi ya.
Haklısın Halil.
Söylenen ben değilim ki Halil, sensin. Sabahtan beri dır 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 konuşup duruyorsun ya. Ne huysuz adamsın be.
Haklısın Musa.
Ya sen de sus be kardeşim ya.
Haklısınız abiler. Aslında ben de haklıyım.
Ciklet gibisin be kardeşim ya.
Herkes haklı yani.
Hop amma uzattın yani ya. Uzattın. Hop. Hop. Sen nereye bakıyorsun?
Ya şu merdivenlerdeki kız Lamia'ya amma benziyor be.
Ne? Lamia!